Evet, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan, ben Hasan. Bugün Rainbow'da dereceli maçlarımıza devam ediyoruz. E hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Banda ben ini banları geçelim abi. Emerald Plains mi? Hadi bakalım Emerald Plains banlayalım. Ama in inşallah gelme. İyi, güzel, tamam. Kulüp iyidir, kulüp iyidir. Kulüp severiz de niye bu kadar çok pingimiz var bizim? Nereye bağlandık oğlum biz? Batı Avrupa. Uzak, evet, bayağı uzak. Hem de bayağı uzak. Okey bye. Klasik. Ben de çakal banlıyorum abi o zaman, hadi bakalım. Abi Deimos değil abi. Deimos'u banlamayın ya. Yeni açtım çarı he. Oynamayacağım ki. Fenrir. Fenrir'i de banladık. Rakibin savunma bana. Solis. Ne alaka lan? Solis'e büyük şey geldi. Nerf. Kötü oldu. Leş gibi oldu. Leşten de leş oldu. Kulüp binasına biz nereden gireriz abi? Önce bir ara, ana kapıdan deneyelim abi. Buradan bir Blackbird'ümüz var. Blackbird'ümüz var abi. Güzel bir şekilde var. Allah'a şükür başlayabildik. Bayağıdır bekliyoruz.
We need to locate a bomb.
Ya burası abi ya burası. Çünkü farklı yer seçen çok nadir gördüm. Neredelermiş abi?
For insertion.
Dediğim gibi orasıymış.
Five seconds to go.
Orada oynarız. Sıkıntı değil. Şunu şöyle bırakayım.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Bunu kıralım. Oradan kırdılar bizimkiler. Şunu takıyoruz abi hızlı bir şekilde. Spam bu spam pick yemeyelim. Evet bak gördün mü, bizim adamlar iyi. Aşağıda mı lan adam? Ya oğlum o flash'ı ben niye giremiyorum daha sonra? Sağ, sol değil. Burası beni tedirgin ediyor. Ama bizim adamlar girdi. Ha, gördün mü adamı?
Op four last operator standing.
Burada. Güzel. Güzel oynadık, evet. Yine bence oraya seçecekler. Ben taktik değiştirmeden Blackbird'le devam ediyorum. Yine aynı taktik yapıyorlar bence. Oraya seçecekler şurayı.
We need to locate a bomb.
Dinliyorum şu an. Hiç reinforce sesi gelmiyor. Vision geliyor.
Drone has located a bomb. Ten seconds.
Şöyle bıraksam abi. Şöyle bıraksam her yeri görsek. Mozzie. Güzel yazdı Mozzie bak. Çok güzel yazdı.
Five seconds.
Areni var. Mozzie var. Görmediler beni.
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Piklemeseniz iyiydi. Kameraları tek alan benim abi. Alan tek tek alan ben miyim? Kamerada alan tek benim. Bizim adam biraz cengaver çıktı herhalde. Bakalım. Adam deli manyak çıktı ya.
The defuser is no longer in your possession.
Bu biraz sıkıntı gibi burası ya. Demin şanslı mıydık acaba?
The defuser is now secured.
Düşünüyorum da. Ölmeden inebildim aşağıya. Çok iyiyiz. Gabak ya. Tam bir gabak bu adam ya. Bizim adam açmadı mı burayı? Tamam, güvenle girebilirim ben be. Eş tam yerinde durdum var ya. Benimkini kırmışlar mı? Kırmışlar. Ya da almış olabilirim. Onu bilmiyorum. Nereye sıkıyorsun la eş? Eşli. Benim kalkan kalmadı ya. Çok temkinli gidiyoruz abi. Adamla birlikte pik atacağım, sonra ben adamı öldüreceğim. Sağımızda mı? Biz buradan giremeyiz ya. Şunu atmam lazım. Cover me, cover me.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser. Op four last stop standing.
Kurdum abi. Tamam, kaçtım da. Cover beni.
Güzel. Çok iyi.
Op four eliminated.
Nice.
Friendly mission successful.
Thanks yazalım abi. Ashe de güzel oynadık ha. Tebrik ediyorum Ash'i. Good job Ash. Biraz seçmiş oraya önce ama ben yine aynı şey yapayım. Seçmeyecekler ama. Öyle düşünüyorum. Sütten dili yanan yoğurdu üfleyerek gelmiş abi.
Need to use your drone to locate a bomb.
Yine bekledik bir. Bir dakikaya yakın bekledik. Kimi bekliyoruz anlamadım. Birini çok bekliyoruz ama sinir olmaya başladım. Ciddili sinir olmaya başladım. Yine yukarı seçmişler oğlum. Bunların dili yanmıyor herhalde sütten. Bu Vigil yine beni buldu ya. Bir git oğlum ya. Kapattı şeyini. Jammer'ını. Geldi yine. Bak.
Ten seconds.
Azıcık hareketle ses değişiyor abi.
Five seconds to insertion.
Vigil benim yanımda hala.
You must locate and defuse a bomb.
Ben anlayamadım. Çok seviyor herhalde beni. Aynen değil mi lan yoksa?
You have dropped the defuser.
Abi sen nasıl düşebiliyorsun ona ya? Orası değilmiş abi. Tamam. Bizi kandırdı Vigil. Vigil bizi kandırdı.
You have located a bomb.
Birinin diffuser alması lazım abi. Birinin diffuser alması lazım. O da ben miyim şimdi?
The defuser has been recovered.
Tam geldim eş geldi ya oğlum. Madem geliyordun. Bak. Beni kandırmışlar abi. Ben bunu mı burada ya? Ben fuse alacaktım burada.
You must recover the defuser.
Lan oğlum bileklik. Oğlum.
One Op four remaining.
Adama bak lan, cengaver çıktı vallahi, helal olsun. Ben de kill almak istiyorum ya.
The defuser is no longer in your possession.
Vay ağzını kırdımın ya. Ya ağzını kırdımın ya.
The defuser has been secured.
Kaybettirecekler bize roundu bak.
Friendly, last operator standing. Defuser is online and active.
Gitti lan.
Takılı mı şey? Takılı. Güzel. Güzel. Çok iyi.
Op four eliminated.
üç tür final kill'i ben durum ha. Ama güzel pik attı rakip ha. Kalkan olmasa kaybetmiştik. Yatak odası mı? Ne derseniz ona kabulüm ben abi. Hiç fark etmez. Tamam, yatak odası. Düşünüyorum neresiydi orası? Orasıydı orası. Oraya ne gider biliyor musun? Ben bilmiyorum. Kayıt gidebilir. İki yeri kapatacağız. Çok güzel gider hatta kayıt. Güzel gider. Umarım her yeri kapatmazlar da. Çünkü takım oyunu bilmiyor gibi birazcık. Ta kill'lere bak lan, ne güzel. En ideal takım abi, ideal.
Protect the bomb.
Buraya kapatıyorsun kayıtla. Taktiğim bu benim bak. Kapatıyorsun, elektrikliyorsun. Bir tane de dışarıda var, orayı kay kayıtlıyorsun abi. Taktik bu. Olay da bu. Atıyorsun, ikisini de şey yapıyor. Dönüyorsun abi.
Ah, uh,
İsteriz şimdi şuna bir tane şey. Şurayı açayım da. Güzel.
Ten seconds remaining.
İkisini birden kayıtlıyorsun burada.
Five seconds and counting.
Reloading!
You must protect your
Güzel yapmadı.
Tortilla is active.
bombs from being defused by Op four.
Frost, can you open rotation here? Frost.
Op four located the bomb.
Swapping!
Protect it.
Abi aç ya. Allah'ım beni deli ediyor bunlar ya. Al kapattım hadi al. Üzülme.
Doorway secured!
Niye buraya koydun oğlum? Şuraya koysana. He, elektrik koydun mu acaba? Şurada ben bir tane çıkış kapısı açayım abi. Şöyle. üçe üç. Bizim adam sağda kim öldü? Bir de kaldırmaya gideyim ya. Geldim geldim geldim.
Bir tane daha var herhalde orada ya. Şurayı ka- kale açtı şurayı. Kadi. Neydi kale? Evet. Sıkma. Ne oldu? Biri patladı. Frost'a düştü, Frost'a. Biri trap'e düştü abi. Canaz. Biri low. Kali içeride hiçbir şey yapamaz diye düşünmekteyim. Diğeri de Twitch'miş herhalde.
fifteen seconds left. One friendly remaining.
Abo güzel vurdu. Bravo'ymuş. Bravo on site.
Five seconds left.
Planting bro.
Op four, last operator standing. Op four has deployed a defuser.
Well played.
You need to destroy it. Defuser located. Disable it.
Helal olsun. G G. Hiç ölmeden bitiriyorduk maçı ya.
Bomb defusing device is disabled.
Bir öldüme. Tertemiz maç abi. Güzel oynadı ama Mira. İki kaldırmışım. Ortada yine ben varım abi. Yalnızca bir ölmeyle maçı tamamladık. Çok da güzel win aldık. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.